Metabolizmada oluşan sorun yüzünden, bedendeki glikoz seviyesinin korunması mümkün olmamaktadır. Bu durumun sebebi ise, bedenin yeterince insülini üretememesidir. Özellikle yetişkinleri daha fazla etkileyen şeker hastalığı, çocuklarda bile görülmektedir. Çoğunlukla kalıtsal unsurlar, beslenme tipi ve yaşam tarzı şeker hastalığına neden olurken, aşırı kilo alma yüzünden de insülin direnciyle beraber şeker hastalığı ortaya çıkabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Diyabet, kan şekeri seviyelerinizin çok yükselmesine neden olan ciddi ve yaşamı değiştiren bir sağlık durumudur. Basitçe tip bir ve tip iki olarak bilinen iki tip diyabet vardır. Tip bir diyabete neyin sebep olduğu tam olarak bilinmemekle birlikte, tip iki diyabet genellikle fazla kilolu olmak ve yeterince egzersiz yapmamak gibi faktörlerle bağlantılıdır. Aslında tam gelişmiş diyabetiniz değil, kan şekeri seviyelerinizin olması gerekenden yüksek olduğu prediyabetiniz olabilir. Bu, tip iki diyabet geliştirme yolunda olduğunuz anlamına gelir. Prediyabet giderek yaygınlaştığını belirten uzmanlar, diyabet öncesi veya diyabet belirtilerinin nasıl tespit edileceği konusunda dikkat edilmesi gerekenleri anlattı. Prediyabet belirtilerini tespit etmek, diyabeti önlemenin ilk ve en önemli aşamasıdır. Buna göre hareket etmek, bir sonraki önemli aşamadır ve bireyin ihtiyaçlarına göre özel olarak yapılmalıdır. Çok az bilinen diyabet belirtileri. Yaraların iyileşmesinin daha uzun sürmesi. Bir kesiğin normalde olduğu kadar çabuk iyileşmediğini fark ederseniz, bu kan şekeri seviyenizin çok yüksek olduğu anlamına gelebilir. Yüksek kan şekeri seviyeleri, vücudunuzun yaraları iyileştirme yeteneğini etkileyebilir. Diyabetli kişilerde yaralar daha yavaş iyileşme ve daha hızlı ilerleme eğilimindedir. Bu nedenle, nelere dikkat edilmesi gerektiğini bilmek önemlidir. Kesikler ve sıyrıklar, vücudun herhangi bir yerinde meydana gelebilir ancak, ayaklar en yaygın yerlerden biridir. Ayakta küçük bir yara bile hızla ayak ülserine dönüşebilir ve tedavi edilmezse ciddileşebilir. Meyve kokulu nefes. Ağız kokusu rahatsız edicidir ancak, özellikle meyve kokan nefes endişe kaynağı olabilir. Uzmanlar, tatlı meyvemsi bir koku, tip bir diyabetin bir komplikasyonu olan yüksek düzeyde ketonlara işaret edebilir dedi. Ancak tamamen normal ve sağlıklı olan beslenme kaynaklı ketoz, nefeste keton, aseton kokusuna da neden olabilir. Maryland Üniversitesi, meyve kokulu nefesinde tip iki diyabetin bir belirtisi olduğunu ancak, tip bir hastalarda daha yaygın olduğunu belirtiyor. Diğer diyabet belirtileri.
İdrara çıkma sıklığının artması, artan susuzluk ve ağız kuruluğu, ellerde ve ayaklarda uyuşma ve karıncalanma, çabalamadan kilo verme, acıkma sıklığının artması, görüşün bulanıklaşması, ayaklarda özellikle ayak tabanında yanma, yorgun ve halsiz hissetme, sinirli olma gibi ruh halinde değişiklikler, ciltte kuruma ve genital bölgede kaşıntı, diş eti, vajina ve cilt enfeksiyonlarında artış. Şeker hastalığı bulunanlarda genel olarak karşılaşılan bu belirtilerin dışında, diyabet tipine göre de farklı semptomlar gerçekleşebilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.